Herkese merhabalar. Ben Buglemmm. Ben Buglemmm. Ne haber? Nasıl gidiyorsun? Yani. Evet. Yarın ne giyeceğim? Yarın okul var mı kız? Anneme sorup geliyorum. Varmış. Okuldan geldikten sonra giyerim. Karnım ağrıyor arkadaşlar şu an. Pembe kıyafet. Bu eski. Evet, şöyle pembemiz var arkadaşlar. Güzeltip geliyoruz. Evet, düzelttim. Böyle bir üst arkadaşlar. Onun altına hep etek oluyor arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim de. Pembe pantolonum yok. Siyah. Arkadaşlar değiştiriyoruz rengimi. Siyah. Ay. Black olacağız. Black. Black olacağız. Black olacağımız için şu eteğe giyerim yarın. Do you so you go to your disbelief?
Yarın onun altına, yani üstüne çok tatlış bir üst mü giysem? Şu üst mü lan? Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum şu anlık. Evet, elbiseymiş. Siyah ya ama bana olmuyor. Annem koymuş. Anne devam edelim. Ay, annemi devam edelim. Pardon. Bence yarın biz yarın direkt seçelim. Aşkım sen niye anladın? Evet Allah. Ayı gözü göz ya kisbili yanına göz. Bunu giyeceğiz yarın. Ama okuldan geldik de şuraya koyacağım. Hı. Tarih olarak üçünden hangisini giyelim? Yaşındadır ya bunda kör bacını. Yok, biz başka şey. O piti piti karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dik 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 anne çorabımın eşini dik. Dikmezsen ben dikerim. Dersimiz matematik çıktı. Kandırdım arkadaşlar sizi. Bu çıktı.
Aşk yakıyorsun aşk. Ölüyorsun aşk. Ölüyorsun bir an oldu. Bana ne? Ben bunu alacağım. Barbie. Barbie, Barbie. Barbie, Barbie. Barbie, Barbie, Barbie. Ay yalansız, dolansız. Ay arandı, dolandı. Derinler. Benim kalbim var. Aa, bugün şunu giyeyim o zaman. Evet, bugün şunu giyeyim. Kıyamadım. Barbie seni giy. Yarın seni de öbürsü gonasko. Gel bakayım. Normalde 4 tane var. Birisi de paten. Yani patenle evde fazla durulmaz ki. İçin onu getirmedim. Yoksa getirmedim. Vallahi kırmızı patenim ama hiç de yok. Giyiyorum. Evet. Buna birazcık sıkıntı olacak arkadaşlar. Giymiş olacağım direkt. Ayağım acıyacak. 1, 2, 3 sizin için. Of, giyemedim. Ay! Evet arkadaşlar, ben 32 giy ay 31 giyiyorum. Ama bu 28 ayağım. Ama zor zor giydim size. Ama sıkmıyor ki, rahat. Yine de rahat rahat. Aa. Yürü. Burada ben öğretmene hediye yapıyorum. Böyle. Kendim yaptı. Hiçbir yerden bakmadım. Belli. Bal. Kurban kurban. Neyse, uyandırmayayım, özür dilerim. Burada oyuncak. En çok sevdiğim oyuncak. Ay kafam. Kafam yarıldı. Allah. Bay bay.